Merhaba arkadaşlar, ben Serhat. Bugün sizler gördüğünüz gibi senin haritanı biraz aradan sonra devam ediyoruz. Uzun bir ara mı bilmiyorum ama ve de her zaman gibi şu an kaçıncı bölümde olduğumuzu bilmiyorum. <laughs> Yusuf Akin haritasını oynuyoruz. Güzel bir harita olacağı benziyor. Start demiş. Not grafik hızlı ayarla. Hemen hızlı ayarlayalım. Bir de barışçılda mı olacağız yoksa şeyde mi olacağız onu tam olarak bilmiyorum ama video ayarlarından nereden ayarladık? Hızlıdaymışım zaten. Aa, şurada bir şey yazıyor, bir dakika. Optifine HD F3 Ultra. Onu ilk kez görüyorum. What? Abi ne yaptım ben? Creative'de başlamışım. Çok... <laughs> Creative'de başlamam gerekmiyordu galiba. Bir dakika. Arkadaşlar lütfen bakın şunu es geçmeyin. Yani neyde başlayacaksam ona göre başlatın. Bak en buton kaldı şimdi. Heh, başta oyun modu güncel. Tam o kendisi güncellemiş. Özür dilerim Yusuf. <laughs> Biraz atara geldim ama özür dilerim. İkisi de aynı şey. Bir dakika. Aynen. Yazar Gabriel Gineste. Orijinal kitap, evet. Bir zamanlar belediye başkanının kızını kaçırmışlar ve onu bir yere tutsak etmişler diyor. Belediye başkanı senin kızını kurtarması için görevlendirmiş ve sen de bu zorlu görevi kabul ettin. Şimdi kızı kurtarmak için belediye başkanının yanına git ve sana verecek eşyaları al ve maceraya başla. İyi şanslar demiş. Teşekkürler. Gerçi çok şansa ihtiyacım olmayacak ama. <laughs> Şey yapmayayım bir dakika. Bir de arkadaşlar videoyu ben size lütfen emeğime saygı olarak like atmayı unutmazsanız cidden çok sevinirim. Bir uyusam mı? Buraya checkpoint alırız. Uyumam gerekiyor muydu emin değilim ama. Bir de şurada bir buton gördüm. Oo, bayağı geç olmuş. Hemen belediye başkanının yanına gideyim. Ha, bunlar konuşma şeyleri. Şimdi galiba Adventure Map ama Adventure Map'in içinde farklı görevlerin olduğu, hani hem şeylerin olduğu öyle güzel bir map yapmış arkadaşımız. İyi bakalım. Hadi yürüyelim. Evimiz de yalnız ne lüksmüş. Yani güzel. Ben. <laughs> Sen belediye başkanı değilsin umarım yani. Merhaba Serhat'cığım. Trene bineceksen bir altın bırak da öyle geç, bırakmazsan hakkımı helal etmem. Tamam. <laughs> Tamam abi, kızma hemen. <laughs> Allah Allah. Niye bırakamıyorum? Serhat'cığım diyor, güzellik yapıyor, ondan sonra şey yapıyor. Şuraya mı bırakıyoruz? Ya abi sana ben nasıl altın bırakacağım? Ben sana altın bırakamıyorum. Gel lan buraya. Abi. <laughs> Heh. Şunu alır mısın? Şimdi bunu kırarsan da dışarı çıkacak ya. Heh, attım. Sonunda attım lan. 2 saattir atamıyordum. Ne zorlandım ya. Bir tane vagon alalım. İyi bakalım. Bir tane vagona bir tane altın. Hakkını helal etmez yoksa. <laughs> Evet. Gidiyoruz.
İyi bakalım inelim. Şu güzel fikirmiş bak, bunu aslında trenlerde de kullanabiliriz. Örs sadece şey yapmak için değil. O bayağı devasa bir yer. Şu an kendimi labirentte gibi hissediyorum. Hani şey var ya, Labirent diye bir film vardı. Kitabı daha güzel tabii. Kesinlikle kitabı daha güzel. Filmini izlemeyin, kitabını okuyun. Bak yine atara geldim. <laughs> İkinci filmi çok saçma ve alakasız olmuş. Çok sinir olmuşum. Başka hiç uzatmayacağım. Kızım tehlikede olabilir. Sandıkları al ve yola düş. Peki bunun karşılığında ne alacağım demiş. Dur belki kızımı veririm demiş. Vay be, kızını verecek. Para istiyorum ben, kızını değil. <laughs> Allah'ım ya. Bir, bu iki olsun. Hatta bu iki olmasın. Bu burada dursun. Bir tanecik mi okumuz var? Bu sonsuzluk. Ha, sonsuzluksa iyi. Sonsuzluksa iyi, ben susuyorum. Evet. Gidelim. Bu kadardı değil mi? Konuşmamız bu kadar. İyi o zaman. Hadi kızını kurtaralım senin. Hop hop, ne oluyor? Psikopatın adamı bin lan şu arabaya. Serhat ne oluyor lan? Ne oluyor? Nereye götürüyorsunuz beni? Ben ne ara buraya geldim? What? Psikopat adam diyor da araba yok. Ya cidden araba yok. İyi hadi hızlıca gidelim. Araba zaten bensiz gitmiş bile. Evet, buraya geldik. Yalnız psikopatın adamı beni yolda kaçırdı lan. Ben böyle bir şey görmedim. Belediye binasının önünde kaçırdık. Psikopat demek belediye başkanının kızını kurtarmak için gönderdin. Davlama sensin. Öyleyim de abi ayıp olmuyor mu <laughs> demiş. Başlarım ayıbına demek kızı kurtaracaksın. Gel hele bir dakika ne diyor? Gel bir oyun oynayalım seninle. Sen tamam lan ne yapacaksan yap, ben hazırım, korkum yok demiş. Ya dedim yani, daha doğrusu ben dedim evet. <laughs> Şöyle bir şey var arkadaşlar. Minecraft'ın yazı fontunu okuyamıyorum. Cidden okumak zorlaştırıyor. Şuna bakar mısınız? Bu arada bölüm 1 parkur. Evet, parkur senin için kolay yaptım demiş. Parkur benim için kolay yapmış. Ay kıyamam. Psikopat benim için parkur kolay yapmış. İyi. Tabii gerçekten Yusuf kolay yaptı benim için ama teşekkürler Yusuf. <laughs> Normalde parkuru çok kötü olduğunu herkes biliyor. Bunu bilmeyen yok. Yusuf da bunu bildiği için bana sağ olsun böyle bir şey yapmış. Şimdi öleceğim birazdan. Ölmemek için şunu yemem lazım. Ve buradan basıp gitmek lazım ama ölüyorum. Her türlü ölüyorum. Hop hop hop. Öldüm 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 öldüm. Aa burada. Aa ben niye o kadar şey yaptım ya? Altına elma harcadım. Gerek yokmuş ki öyle şeylere. Ölünce zaten buradan başlıyoruz. Ben kesin bir hata olur oradan başlayamayız falan şey yaptım. Atara ne atarı şey. Abi cümleleri karıştırıyorum. Neydi onun adı ya? Şeye geldim. Korktum yani. Kesin şuralara basınca bizi başa atacak. Adım gibi eminim. O yüzden basmıyorum. Şurası ne? Niye orada öyle bir şey var? Ho, güzel atladım. Güzel atladım. Vallahi güzel atladım. Hayır atlayamam. Ay! Ne oluyor lan?
Sönebilir miyim? Acaba sönebilir miyim? Lütfen sönebilir miyim? Şu tahtalar ne? Aa, tahtalar bizi öldürüyor demek. Ulan tahtalar bizi öldürüyor. Ya burayı baştan mı yapacağım? İyi bakalım, yaptım. Zorlanmadım. Hadi bakalım yapalım. Arkadaşlar siz de map yapıp oynamamı istiyorsanız Facebook sayfamdan map'inizi yapıp ondan sonra map'inizin konusunu yazıp ve de map'inizle ilgili en az 3 resim atıp bana yollayabilirsiniz. Map'inizi oynarım. Tabii ki beğenirsem arkadaşlar. Hani beğenmediğim map'leri oynamıyorum, kusura bakmayın. Neden oynamıyorum? Çünkü videolar güzel olsun diye. Yine sizin için, hani kendi keyfim için değil. Videolar kaliteli olsun, güzel olsun diye şey yapmıyorum. O yüzden map'iniz için uğraşırsanız kesinlikle videoyu çekersiniz, merak etmeyin. Sonuncusunda düşüp de delirme diye bunu koydum demiş. <laughs> Evet, teşekkürler Yusuf, tam adamımsın ya, var ya. Tam benim nasıl bir olduğumu biliyorsun, evet. Vallahi adamsın ya Yusuf. Hop. Hop. Hop, aynen, çok güzel ya. Hı. Tamam. Psikopat diyecek. Aferin, ilk bölümü geçtin. Sen beni ne san demiş. Şimdi diğer bölüme geçelim, yolla gelsin demiş. İyi bakalım dedim yani daha doğrusu. Abi demiş diyorum. Şimdi oradaki Serhat hani ah konuşamadım, boş ver. <laughs> Spawn point. Açık yeşil boyalı ki mavi boyalı ki. Bir dakika soru soruyorum. Parkurdaki ilk bloğun rengi. Hayda, ben yeşil sanıyordum. Yeşilmiş aynen. Spawn point. Psikopat sana söylediği argo kelime dallamaydı. Evet, çünkü douchebag bros. Dallama kardeşler demek. Douchebag bros. Teşekkürler douchebag bros. <laughs> Spawn point. Aklımda öyle kaldı. Oğuz'dan kaldı aklımda. Yapımcının ismi ne? Yusuf Aki ya. Yunus Aki değil. Yusuf Aki eminim. Spawn point. Belediye binasının önündeki çıkıntı hangi bloktan? Diamond'da. Bakın bakın arkadaşlar, böyle şeyler çok hoşuma gidiyor. Hani nasıl diyeyim, böyle hani sırf Minecraft'la ilgili sorular değil de mesela hani aklınızı şey yapacak. Nasıl diyeyim, hani hafızanızı test edecek sınavlar daha güzel. Mesela hani ta ilk baştaki rengi soruyor mesela ya da Diamond bloğunu soruyor falan hangisi diye. Birinci bölüm ismi neydi? Parkurdu. Parkurdu evet. Spawn point alalım yine. Kutsal kanalın en çok izlenen videosu hangisi? Bunu da biliyorum yani. Ben biliyorum hani benim kanalım sonuçta. Teşekkürler sorduğun için. <laughs> Evet. Nasıl olur buraya kadar gelmen imkansız. Daha iki bölümümüz var, merak etme demiş. Abi okuyamadım. Bölümün ismi neydi? Abi bölümün ismi neydi? Bir dakika.
Heh. Bölümün ismi Hayvan Labirenti. Hayvan labirentiymiş. İyi bakalım. Şey yapacağız, büyük ihtimalle domuza bineceğiz. Domuzu havuçla takip edeceğiz. Ne yapacağız anlamadım, bilmiyorum. İnşallah bilgi verirsin. Info, info, info. Info istiyorum. Şimdi beni takip mi edecek? Aynen. Hop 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 size. Abi çok güzel ya. Hani abi şuna bakar mısınız? Bak normalde bana hep labirent yaptırdınız. Bu sefer domuzlara labirent yaptırıyoruz ve labirentin nerede biteceğini biliyoruz. Hani bir şey diyeyim mi? Bu efsane bir fikir. Var ya Yusuf, helal olsun, ne diyeceğimi bilemiyorum. Var ya. <laughs> Bunun için muhteşem puan alacaksın, ben diyeyim sana. Çıkış şurası, gel. Gelin domuzcuklar. Gelin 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 gelin. Hani böyle bakın, hep istediğim buydu ya. Bilmiyorum kaldı. Bunu geçebileceksiniz ama hiç sanmıyorum. Hadi bakalım göreceğiz. Döneceğim dropper. Abi ciddiyim bakın. Muhteşem bir fikir. Hani ya ben abartıyor olabilirim belki biraz ama bugüne kadar ilk kez böyle bir şey oynuyorum ve de çok hoşuma gitti. Yusuf teşekkürler. Böyle bir şey oynattığın için bana hani çok hoşuma gitti. Yalan yok. Abi ya şu dropper'ları çok seviyorum ama şurayı bir geçeceğim ben bir dakika hop. Evet. Abi <laughs> inanabiliyor musun ya şuna? Hayır ben inanamıyorum. Bir dakika yapacağım bu sefer. İyi yaptım. Çok güzel. Hop. Bir şey yok değil mi orada? Beceriksizler beşinci ön son boss. Bir dakika. Beceriksizler bir durduramadınız. Artık benim yüzleşmem gerekecek. Gel lan şerefsiz demiş. Hadi bakalım. Gel lan şerefsiz. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Burada bir sürü şey. Aha. Ne oldu? Ben niye buraya geldim? Aha. Aa bakın hep başa spawnlıyorlar sizi bastıkları için. Aha bir tanesi oraya bastı. Abi ne oldu? What? Aa baksanıza burası şeymiş. Ne oldu lan? Yalnız ben yanlış bir şeye mi bastım? Ne oldu? What? Abi slime'lar lan, psikopat bir slime sürekli beni öldürüp duruyor. Harita mı bozuldu? Abi harita mı bozuldu? Allah Allah. Abi ne oluyor ya? Bir dakika bir dakika. Barışçıl al bir şunu. Sonra kolay al, tamam. Ben niye hala ölüyorum? Barışçıl'da gitmiyor mu slime'lar? Allah Allah.
Hala öldürülemem herhalde. Barışçıl'da gitmeleri lazım yani. Abi ne oluyor? Ben niye ölüp duruyorum? Anlayamadım, cidden anlayamadım. Beni niye oraya attı? Bir dakika, Barış'ı al yine. Hop. Bir dakika, biz buraya basınca ne olacak normalde? Tabii ki de gelmeyeceğim. Son korumalarımın üstüne bırakacağım. Sıkıysa kurtul demiş. De. Ben kolayı alır almaz ölüyorum. İnşallah ölmem tekrardan saçma bir şekilde. Gitmişlerdir. Lan ne oluyor? Yanıyorum. Bir dakika, ben şunlardan biraz yiyeyim. Şu çocuk beni zorladı da biraz. Hepiniz yana yana öleceksiniz ulan. <laughs> Abi yalnız orası cidden beni bayağı bir mahvetti yani hani. O biraz önceki yer var ya, beni bayağı mahvetti. Bir daha basınca gelmiyordur herhalde. Bilgi yazar Gabriel, bilgi yazar Gabriel. Orijinal ikisi, he, ikisi de bilgi ve bitiş değil. İlk önce bilgi bir map daha yap, istersen yapabilirim demiş. Bir map daha. Yani Senin Haritan sezon 3 gibi bir şey yaparsan oraya da map yapabilirsin Yusuf ama kuralları biliyorsun. Kusura bakma ama herkes bir map yapabilir bir sezonda. Ve psikopat ölür, Serhat gelip Serhat galip olur demiş. Ve Serhat belediye başkanı kızıyla evlenmez ama belediye başkanı 64 altın blok 32 de elmas blok verir. Tam benim düşündüğüm şey olmuş biliyor musunuz? Evlenmez hani. <laughs> Dediğin gibi hani kızı istemiyorum demiştim ya. Elmas blok verir. Serhat üzülür tabii, kızı alsaydı daha mutlu olurdu. Serhat kafasına bir plan kurar. Kızı alsam daha mutlu olmaz mı abi? Abi bu bloklardan oluşan bir kız ne yapacağım? Para ver bana. <laughs> Plan kurar, nasıl olsa buraların en zenginlerinden biri oldum deyip belediye başkanının kızını istemeye gider. <laughs> Ulan zekaya bak Serhat'taki ya. Belediye başkanı Serhat'ı kapıda görünce hayır der. Hayırdır der. Serhat olayı anlatmaya belediye başkanı sinirlenir ve adamlarına şunu alın, kırbaç manyağı yapın der. Ulan manyak belediye başkanı, bak sen de benim düşmanım olmak mı istiyorsun? Bakın psikopatı öldürdüm. Öldürmüşüm yani şeylerini kurtarıp. Ondan sonra gitmişim kızı kurtarmışım ve beni kırbaç manyağı yapın diyor. Ulan tek bir kız istedi diye mi? Psikopat. Ya asıl psikopat belediye başkanıymış. Keşke kızı kurtarmasaydı. <laughs> Verdiği yapın der, Serhat pert olur. Belediye başkanının verdiği hediyenin hepsi hastane masraflarına gider. Sadece 3 elmas kalır. İyileştikten sonra o elmasa kazma yapar ve madenin yoluna düşer. Son.
Lan belediye başkanı ayıp denen bir şey var ya. Ya bu belediye başkanı olmaz arkadaşlar. Bu belediye başkanı... Ah, ah. Ben sevmedim o adamı. Lan bir kız istedik diye yaptığına bak ya. <laughs> Allah. Kırbaç manyağını dönüştürdü bizi. Bu ne ya? Var ya. Tövbe tövbe. <laughs> Ama çok güzel map Yusuf. Cidden şu hayvan labirenti çok hoşuma gitti. Hani böyle farklı şeyler gördükçe çok mutlu olan bir insanım ben. Hani gördüğünüz gibi sırf böyle bir hayvan labirenti yaparak bile Yusuf benden bayağı puan alacak. Hani teşekkürler Yusuf. Siz de böyle farklı fikirleriniz varsa hep bana yollayabilirsiniz. Çünkü hep aynı şeyler oynamaktan cidden sıkıldım arkadaşlar. O yüzden böyle farklı şeyler geldikçe mutlu oluyorum. Böyle farklı şeyler, fikirleriniz varsa, benim çok farklı fikirlerim var, ben sana hep atarım derseniz Facebook sayfamın linki aşağıda. Oraya bana map'inizi atabilirsiniz. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için cidden çok teşekkür ederim. Bir arada bug oldu. Onu da atlattık. Merak etme, puan düşürmem o yüzden. Yusuf, o zaman beni izlediğiniz için cidden çok teşekkür ederim. Kendinize bakın, hoşça kalın ve videoyu beğendiyseniz lütfen like atmayı unutmayın. Hadi güle güle. <laughs>